Sahasındayız. Evet, bugün backhand, forehand çalışması yapacağız. Aferin oğluma. Tamam, bir daha oğlum, bir daha, bir daha, sakin, bir daha. Bir daha oğlum. Cafer sakin. Cafer yerine geç, tamam, sonra yaparsın oğlum. Evet Ali, yavaş yavaş. Aferin. Aferin Ali. Aferin. Aferin koçum. Aferin. Evet, sıradaki. Aferin Hasan. Aferin. Aferin Hasan. Bravo Hasan. Aferin Hasan. Evet, hava. Sıramızı bozmuyoruz. Dönder elini hava. Aferin. Aferin kızıma. Bravo kızıma. Bravo hava sana. Geç yerine. Evet. Hadi bakın Muhammed. Hadi Muhammed. Hop bir. Gel Muhammed. Hop iki. Bravo Muhammed'e. Gel üçe. Aferin Muhammed'e. Evet, otizmli çocuğumuz Muhammed. Aferin Muhammed'e. Bir tane daha Muhammed. Aferin Muhammed. Şimdi geç yerine. Evet. Fatma. Bravo Fatma. Evet, hareketli Fatma. Evet. Tamam, vuramadığımızı geçiyoruz. Aferin. Aferin. Bravo, geç yerine. Kenardan Fatma. Evet Pınar. Bravo Pınar. Aferin kızıma. Bravo kızıma. Aferin kızıma. Bravo Pınar. Evet, gel. Hadi Emre. Bravo Emre. Aç elini Emre. Biraz dönder elini Emre. Aferin Emre. Bravo Emre sana. Aferin Emre'me. Geç kenardan oğlum. Aferin Emre. Evet. Bu. Bravo sana. Aferin Umut. Bravo Umut sana. Bravo Umut. Aferin Umut. Geç hemen kenara. Evet, sıradaki Ayşe. Bravo Ayşe. Bravo Ayşe. Elini dönder Ayşe. Karşıya. Aferin Ayşe. Aferin Ayşe. Evet. Emel Hanım.
Bravo Emel Hanım. Emel sakin, Emel sakin. Topu gör önce, aferin. Önce topu gör. Bravo Emel. Bravo Emel. Evet, sıradaki Zeynep Hanım. Aferin Zeynep'im. Bravo Zeynep. Bravo Zeynep. Bravo Zeynep. Tamam, olabilir. Geç yerine. Evet. Aferin oğlum. Sıraya hareketli. Bravo. Hareketli Yağız. Aferin Yağız. Bravo Yağız. Bir tane daha. Son bir tane daha var Yağız. 5 tane. Bravo Yağız. Evet, sıradaki Yağız. Kenardan dönüyoruz oğlum. Evet Hatice. Bravo Hatice. Bravo sana Hatice. Olabilir. Geç diğerine Hatice. Geç. Aferin Hatice. Bir tane daha. Bravo Hatice. Geç yerine kenardan. Evet. Hadi Deniz. Bravo Deniz. Biraz daha hareketli Deniz. Bravo Deniz. Aferin Deniz'e. Bravo Deniz sana. Bir tane daha oğlum. Bravo Deniz sana. Evet. Kenardan Deniz. Hadi Aysel. Bravo Aysel'e. Bir daha Aysel'im. Sakin. Geç diğerine Aysel. Aferin Aysel'e. Sakin Aysel. Aferin Aysel. Geç yerine. Bravo kızım. Bir tane daha yapsın. Aferin Aysel. Geç. Altun. Aferin Altun. Sakin, sakin. Vuramadın mı sakin. Aferin Altun. Bir tane daha aferin. Aferin Altun. Geç yerine kızım. Aferin Kadriye. Aferin Kadriye. Aferin Kadriye. Tamam, olabilir Kadriye. Gel diğerine Kadriye. Bir tane daha Kadriye. Gel kay. Evet, bekle, bekle, sakin. Aferin Kadriye. Geç. Evet.
Aferin. Aferin oğlum. Aferin kızıma. Aferin Ceylan. Bir daha Ceylan. Sakin. Geç diğerine Ceylan. Bravo Ceylan. Bravo Ceylan. Evet. Umutcan Tekin. Sakin Umutcan. Önce elini aç Umutcan. Aferin Umutcan. Aferin Umutcan. Sakin. Diğerine geç oğlum. Diğerine geç. Umutcan diğerine geç. Aferin Umutcan. Aferin Umutcan. Son bir tane daha. Bravo Umutcan. Kenardan. Evet. Hadi Burhanoviç. Bravo Burhan. Bravo Burhan. Bravo Burhan. Aferin aslanıma. Aferin Burhan. Evet Cafer Bey. Aferin Cafer. Diğerine geç Cafer. Bir daha Cafer. Geç oğlum diğerine. Aferin Cafer. Diğerine geç oğlum. Aferin Cafer. Gel Cafer. Diğerine gel Cafer. Aferin Cafer. Geç yerine şimdi. Evet. Hasan Bey. Aferin Hasan. Aferin koçuma. Tam raketi çevir. Aferin. Aferin Hasan. Evet geç yerine. Buyurun Ali Bey. Aferin Ali'm. Aferin koçuma. Aferin aslanıma. Aferin koçum. Bravo Ali. Evet sıradaki. Aferin Hava. Raketi sıkı tut Hava. Aferin Hava. Aferin Hava. Aferin Hava. Aferin Hava. Evet Fatma Hanım. Aferin Fatma. Aferin Fatma. Aferin Fatma. Aferin Fatma. Bravo Fatma. Geç yerine. Kenardan Fatma. Evet Pınar. Aç elleri Pınar biraz. Aferin kızıma. Tamam geç. Diğerine geç. Vuramadığınızda diğerine geçin. Aferin. Aferin. Evet Muhammed. Hadi bakın Muhammed.
Aferin, hızlı hızlı hızlı. Hızlı lan. Hızlı topla. Aferin. Aferin. Aferin Muhammed. Şşt. Aferin Muhammed. Oğlum hemen getir onları. Evet Emre'm. Aferin Emre'm. Bravo Emre. Bravo Emre. Bravo Emre'ye. Aferin Emre'm. Geç yerine oğlum. Aferin benim paşama. Hadi Umut. Aç elleri Umut. Bravo Umut. Çok güzel. Harikasın Umut. Bravo Umut. Bravo Umut sana. Evet Deniz'im. Beyler ses mi geliyor oradan? Cafer sırana geç oğlum. Yaz. Aferin Deniz. Aferin Deniz. Bir daha Deniz. Bravo Deniz. Geç yerine oğlum. Hadi Aysel. Aferin Aysel. Aferin Aysel. Bravo sana be Aysel. Aysel sen bu işi biliyorsun ya. Aferin sana Aysel. Son bir tane. Bir tane daha. Aferin kızıma geç. Evet Altun Hanım. Bir daha sakin Altun. Gel ikiye Altun. Aferin Altun. Aferin Altun'uma. Aferin benim Altun'uma. Aferin Altun'um. Altun Hülya Avşar gibi oynuyor ya. Aferin Altun. Evet Umut Cantekin yavaş. Aferin koçuma. Gel ikiye. Aferin. Aferin. Aferin Umutcan. Bravo Umutcan sana. Evet Ayşe Hanım. Bire gel önce Ayşe.
Aferin Ayşe. Bravo Ayşe. Bravo Ayşe. Evet Ayşe. Hadi Hatice. Aferin Hatice. Aferin Hatice. Bravo Hatice. Bravo Hatice. Diğerine geç. Aferin benim kızıma. Evet. Kadriye Hanım. Aferin Kadriye. Aferin Kadriye. Aferin Kadriye. Bravo Kadriye'me. Çok güzelsiniz. Ceylan önce bire geliyorsun. Evet aferin Ceylan. Bravo Ceylan. Şimdi ikiye gel Ceylan. Aferin Ceylan. Raketi biraz yukarı kaldır. Evet aferin. Aferin. Evet aferin. Sırada Emel. Hadi Emel. Emel benim vuracak kız. Hayvan eti yemiş. Sakin Emel sakin. Aferin Emel. Aferin Emel'e. Evet sıra sende Zeynep. Aferin Zeynep. Çok güzelsiniz. Bravo Zeynep. Bravo Zeynep. Evet Hava Hanım buyurun. Önce birey Hava Hanım. Bravo Hava Hanım. Bravo Hava Hanım. Bravo. Bravo Hava Hanım. Harikasın Hava Hanım. Deniz biraz kaldır raketi Deniz. Aferin Deniz. Biraz hareketli ol oğlum. Deniz'e bugün ekmek vermemişler. Aferin Deniz. Bir tane daha var Deniz. Aferin Deniz.
Aferin. Aferin. Bravo sana. Elleri kaldır biraz. Evet işte bu. Aferin oğluma. Kenardan. Kenardan sıraya. Evet Cafer Bey. Allah'ını severim seni. Cafer bir tane daha. Bravo Cafer. Bravo Cafer. Bravo sana. Bravo Cafer. Evet Hasan Bey. Cafer kenara oğlum. Sırana geç. Koş sırana. Evet. Bravo Hasan. Bravo Hasan. Bravo Hasan. Bravo Hasan. Umutcan.
Herkes sırada mı?
Evet Halim.
Ya Cafer sırada.
Aferin Halim. Aferin Halim'e. Aferin Ali. Evet Fatma. Betül. Evet. Bravo sana. Bravo. Aferin Fatma'ya. Geç sıraya kızım. Buyurun Pınar Hanım. Aferin. Aferin Pınar. Bravo Pınar'a. Aferin. Aferin. Aferin sana Emre. Aferin Emre. Bravo Emre sana. Aferin benim aslanıma. Evet. Altun. Bir daha Altun. Sakin Altun. Altun sakin kızım. Topu gör ondan sonra. İşte bu Altun ya. Aferin Altun'uma. Bravo Altun'a. Geç sıraya. Önüne bak Altun. Hadi Muhammed. Bravo Muhammed. Bravo Muhammed. Sıkı tut raketi Muhammed. Aferin oğluma. Aferin aslanıma.
Aferin benim oğluma. İşte bu Muhammed. Aferin benim aslanıma. Evet Hava Hanım. Hülya Avşar yanında halt yemiş Hava'nın. Allah'ını severim seni. Bravo Hava Hanım. Of. Tenisçi bu ya. Aferin Havama.
Al hocam kovayı ver.
Evet sıra Hatice'de mi?
Yağız sen gel oğlum.
Yaz. Evet tamam Hatice. Sakin diğerine geç kızım. Bravo Hatice. Bravo Hatice. Bravo Hatice sana. Evet buyurun Aysel Hanım. Aferin Aysel. Sakin Aysel. Gör önce topu Aysel. Aferin Aysel. Aferin kızıma. Evet geç. Aferin Emel. Yaz. Aferin. Yaz bırak sen artık sırana geç. Aferin kızıma. Hadi bakayım yavaş yavaş Umutcan. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin koçum. Aferin sana. Sakin evet geç. Evet buyurun Ceylan Hanım. Aferin Ceylan. Aferin Ceylan. Bravo Ceylan. Bravo Ceylan. Aferin Ceylan. Kadriye Hanım buyurun. Aferin Kadriye. Bravo Kadriye sana. Evet buyurun Burhan Bey. Bravo Burhan Bey. Bravo. Aferin Burhan. Aferin koçuma. Bravo Burhan sana. Evet sıradaki Umut Bey.
Aferin Umut. Aferin sana. Aferin Umut. Bravo Umut sana. Bravo Umut. Kenardan oğlum. Kenardan. Evet Cafer gel. Bravo Cafer. 2'ye gel. Aferin Cafer. 3'e gel. Aferin Cafer. 4'e gel. Bravo Cafer. 5'e gel. Bravo Cafer. Tamam bırak oğlum. Bırak yerine geç. Tamam oğlum. Evet Muhammed. Bravo Muhammed. Aferin Muhammed'e. Artık kendi yapabilir Muhammed'e. Bırakın kendi yapsın. Bravo Muhammed sana. Bir tane daha. İşte bu Muhammed. Aferin benim oğluma. 4'e gel Muhammed. Aferin benim oğluma. Bravo Muhammed sana. Evet Hasan Bey buyurun. Bravo Hasan. Bravo Hasan. Aferin Hasan. Aferin Hasan. Aferin Hasan. Buyurun Ali Bey. Teknik göreceğim Ali Bey. Teknik. Bravo Ali Bey. Aferin Ali'm. Aferin. Cafer sırana geç oğlum. Evet buyurun Fatma Hanım. Aferin Fatma. Aferin kızıma. Aferin Fatma. Aferin Fatma. Aferin Fatma. Evet buyurun Pınar Hanım. Aferin kızıma. Pınar sen bu işi biliyorsun ya. Aferin Pınar. Ben de sizi çok seviyorum. Evet buyurun Hava Hanım. Hülya Avşar Hanım. Hava Hanım. Bravo Hava Hanım. Bravo Hava sana. Bravo Hava sana. Aferin koçuma. Aferin aslanıma. Emre sen bu işi kavradın Emre ya. 10 numara Emre. Evet Altun Hanım buyurun. Elini cebinden çıkart Altun. Hayvan eti yemiş Altun.
Aferin. Umutcan önüne bakıyor musun? Yaz. Aferin. Bir daha sakin sakin. Diğerine gel. Diğerine gel Altun'um. Diğerine gel. Aferin benim Altun'uma. Aferin Altun ya. Buyurun Aysel Hanım. Aferin Aysel. Aferin kızıma. Bravo sana. Bravo sana. Aferin sana. Aferin kızıma. Aferin. Aferin. Aferin sana. Aferin kızıma. Hepiniz tenisçi oldunuz ya. Hülya Avşar mı oldunuz? Ya Hülya Avşar sizin gibi oynayamaz ki ne? Aferin Ayşe'me. Bravo Ayşe. Bravo Ayşe sana. Bravo Ayşe. Bravo Ayşe. Bravo Ayşe sana. Buyurun Zeynep Hanım. Buyurun. Aferin Zeynep. Bravo Zeynep. Sakin, diğerine gel. Aferin Zeynep'e. Evet, izleyen herkese teşekkür ediyoruz. 2 dakika mola veriyoruz. Görüşmek